Gitsin al. Ay Yiğit, ay Tunay. Herkes saydı.
Yürü siktir bak.
Tunay.
Yiğit at.
Kardeşim ben attım ben ben.
Yiğit at.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu fena.
Ama ay Yiğit.
Cemo sen öldün ya kanki.
Hı.
Ee, ben seni kaldıracaktım. Açıkta olduğun zaman e, kaldıramadım, bilgin olsun.
Kim, beni mi?
Ha seni. Öldün ya.
Ha geçen ha, ben ölmedim ki.
Allah Allah.
Yiğit Tunay öldü.
Tunay mı?
Ben öldüm sadece. Beklesene abi. Bekle, kapatma.
Tamam.
Kapat. Keşke üstüne çıksaydım.
Helal.
Ama yavaş yavaş.
Sıkıştım sıkıştım, help me.
Kaç. Help me diyeceğine kaç. Smoke var orada.
Gega'ya bıçak atmadık mı kanka?
Ah be. Yiyordun oğlum. doksan yemişsin. Yiyordun o bıçağı. Yiyordun.
Taraf değiştirmeden önce son.
Kanka bıçakla doksan vurdum Yiğit.
Bıçak atardınız daha sonra. Sarsılmamış mıydı ya? Keşke vurmasaydın.
Müslüman Tunay.
<laughs> Kanka ya bıçak attım iki tane patladı.
Oğlum bunlar
Oğlum adın otuz dokuzlu lan. Kes sesini.
Ee,
İnsanları sırf rengi ve sayısından neyse. <laughs> Orası nasıl da zevk alıyor anasını siktim.
mid var, mid var.
geldi.
Abi
Vurdu Tunay, e, Tunay ya.
Ne alaka, ben ne alaka?
sikim biliyordum. üç yüz bir İbo ne amına koyayım. üç yüz bir.
O.
Ya.
A-
Bu ucu base bizim base tarafındaydı.
Hı hı. Arkadaydı. Aç ultini oyna. Tam tut.
Yega'ya karşı oynanır.
<laughs> Önüne çıkacak. Arka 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 geldi.
Biliyorum amına koyayım abi, dur heyecan yaratma.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Amına koydu.
Budur o.
Ben de hızım.
Dız dız dız.
Buraya ölmeye gelmedik.
Çöz kanka hadi.
Çöz çöz. Tunay çöz.
Çöz çöz.
Tunay.
Dur.
Lan patlarsa küfür ederim. Allah seni ne?
<laughs>
Mal.
Ee, sağlık iyi oyunlar, ben alt F dört attım.
Mal.
Kanka.
Harbi alt F dört attım Tunay bu arada.
Yemin.
Değiştiriliyor.
Şer...
Kanka vallahi çözecektim normalde ya.
<laughs> Ya hadi git ya. Şeref atsanıza.
Gel gel gel, yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu, gel.
<laughs> Ya.
Seni attırmayayım abi, zırh çek şey. Zırh ve duvar çek. Kanka Yiğit satıyor ya.
Oğlum moralim bozdun ya.
Haklı oğlum.
Abi çözemedim ya. Abi çok zor bombayı çözmek.
Var. Ana yayınlara açık lan.
Abi Yiğit satıyor. Yiğit gel gel. Yiğit. Oğlum bir el verdim.
Ben attım hatta
Oğlum zaten alacağız. dört ve üç amına koyayım.
Attım kanka alt F dördü.
Adamlar adamlar üç kişi, gel şuraya ya. Aa. Oğlum bir kişi site tutacaklar amına koyayım.
Ne olur bu aralar.
Gel side'e gir. Çekle çekle side'ı.
Oğlum bu, bu içeride adam olmasın.
O yüzden çekle diyorum abi. Kur duvarını.
Evet, evet.
Tamam. Kal şimdi öyle. Girin side'e bekleyin.
Ne yapıyorsun kanka orada? Bıçak atacak.
Gelme gelme.
Tunay bana
Burada burada adam.
Bir düşman kaldı.
A- Adem abi c- hil atsana Adem abi.
Neredesin?
Ben yanındayım.
Ama kanka o öyle pik var ya. Fena.
Nerede bunun şeyi? Silah silah.
Kanka tam bıçak atacaktım. Bir baktım.
Ne diyor?
Ne? Oğlum yapıyorum zaten. Sage aldırıyorsunuz amına koyayım. Sage'de kayabiliyor muyum ben? Ya babacım bana ne olsa ben sizi taşıyayım zaten.
Bir şey. Bur buradan şey mi yapsak ha?
Silah zoruyla Sage aldırıyorsunuz. Bana vuramıyorum amına.
Tunay. Tunay. Buradan şey mi yapsak ha?
Heh.
Sis attı.
Tamam ben atacağım ben atacağım. Sen atma.
O hücre.
Siz atma.
Oğlum ben sis mi atıyorum Sage?
Short'a çıkacağız. Short'a çıkacağız.
Allah. E, hücre.
Cemal'e diyorum.
Bir jano kanka, bir jano.
Abi çık vur çık vur çık vur çık vur, az kaldı.
Bir jano kanka, vurun şunu.
Abi yardım edin o zaman. Koşun bir canlısı. Durma. Bu kadar korkak oynuyorsunuz ki. Kapat abi kapıyı da.
Ya beni bir salın kanka artık.
Bak adam kaçtı, arkanızda olabilir. Main'e dikkat edin.
Ha Adem abi kapatmış amına koyayım. Duvarı kırıyor bak maden.
Orada.
Bak madenci var.
Bir düşman kaldı.
Tamam madenci duvarda. Duvarın orada. Canı yok o adamın canı. Adem abi çık vur abi. Ben sana güvendim abi. Çık vur. Bak ben sana güven. Tarayarak çık ama. Sağ duvar arkasındaymış. Git silahını al Cemal. Abi baitlendim be.
Oğlum, orada göz işareti vardı.
Adem abi manyak mısın diye sola bak.
<laughs> Ya Tunay orada işaret koydu, ben de onu <laughs> şey yaptım.
<laughs>
A'daydı, duvara geçmiş.
Duvarın dibinde duruyordu.
Tunay vandalasana. Ya ya da atma, Spectre at.
Hı. Adem abi at al
Spectrum atıyor.
Aynen.
al.
Attı bak adam attı.
Ya.
İstiyor musun?
At bakayım. At at.
Teçhizat lazım.
Benim benim benimki benimki benimki.
Aman koyayım. Yat.
Teçhizat lazım. Savaş, ben kaçar.
Ama taktik güzeldi ha.
Gel one tap atacağım.
At at o zaman.
Ölmezsin değil mi?
Yok.
Hadi hadi hadi.
Yakın. Yakın.
Kanka bir şortla biri.
Heal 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 heal.
Dikkat.
Neredesin?
İyileştiriyorum. Hadi hadi hadi.
Cemal, Cemal ya. <laughs> Sikeceğim ya. Vallahi sinirli oynuyorum ya. Bizim adam bana kör ya.
Yüz vurdum. Yüz vurdum.
<laughs>
Yüz vurdum. Reyna yüz.
Pardon Tuna.
N P kanka da ya. Gerek yok, anladın mı? Hani ben zaten pikleyip adamı sar sattım ya orada. Ben zaten pikleyip vuracak.
Bir düşman kaldı.
İnfosu yok.
Geliyor sağda.
Yedi mermi.
Geliyor geliyor.
Ben bu anı yaşamıştım yerden.
<laughs> Allah!
Ya, harbi yaşamıştım kanka bu anı ya.
<laughs>
Bu adam ile. <laughs>
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Hatta kanka geçme ağzına.
Teçhizat lazım. Almayacağım.
Hatta.
Para mı var orospu çocuğu atsana diyor bir de ya.
Şerif atar mısınız? <laughs> Şerif, bonus şerif atsana.
Amına koydum sanki ben çekebiliyorum ışık muhafızı.
Teçhizat lazım.
Oğulcan haklısın.
Tamam.
Can var ya.
Gega senin ben.
Kanka kör yedim amına koyayım bizim adamdan.
Kanka ben bıçak attım gör.
Sars yediğini biliyordum zaten, ona göre deş attım ben sana. Bir de görsem.
Bomba.
Hızlı hızlı.
Bomba sende.
Niye?
Spike düştü.
Tamam shift.
Arka gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Dön dön dön. Dön siktir et. Dön.
Koş A'ya, koş A'ya.
Hoş. Short'tan git.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Dön oğlu şu bağdayız ağda. Gel.
<laughs>
Ben kaçar.
Ya da Yiğit sana kurdum.
Ah be bonus.
Kafanı sikeyim ya, sen hilesin oğlum. <laughs> Oğlum ne ara geçtin oraya piç.
Heaven altı geç kanka, taktik beraber oynayacağız.
Bu adam hile, bu adam hile.
Aynı, aynı anda çıkacağız. Kapı kapalı mı?
Kapalı. Geldi.
Sağda.
Çık.
Cemal göstermiyorum.
Çık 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 çık. Abi çıkıp vururdunuz bu arada. Neyse siktir et.
Cemal bana odaklı.
Öyle bakma, öyle bakma. Amına koyayım Cemal, adama vurdayım dedin. Hiç gösterme.
Cemal hala bana bakıyor.
Tam şurada.
Altta kimse yok.
Zıpladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördü seni.
Nereye geliyorsun lan?
<laughs> Bu nasıl bir oynayış şekli kanka?
Lan ya.
Sen kesin lose da almışsındır şimdi. Jack abi işte bu oynayışlarla.
Bir vandal atsana Tuna.
Teçhizat lazım.
Tuna atsana. Param yok.
Teçhizat lazım.
Amcık para yoksa bana niye attın? Benim sanki var Yiğit.
Al. Yiğit atsın sana. Al.
Teçhizat lazım.
Kanka ya. Amınıza koyacağım seni ha.
Abim lan. Param yok.
Şşt, bir dakika, yanlış info vereceğim şey G G.
Kanka şu A'ya
Burada param mı yok ya?
Şşt, bir dakika.
dedim.
Hı hı.
Şşt. Beyler A, A, A girelim.
Mide çıktın şu A'ya bir bakayım dedim.
A girelim.
İkisi de şuradan salak gibi nasıl açılıyor?
A yapacağız, tamam.
Böyle bir yere ses verdiniz mi direkt koşun.
Hoş. Abi iki kişi tutuyorlar ya. Sikeceğim. Entry'nin kötü yanı o.
Kapattım, gel gel gel. Ulan ult.
Orbal. Orbal orb. Kaç sonra. Şu orbları topla Adem abi. Önemli onlar. Cemal duydular.
Cemal gel gel.
Göstersene kanka. Ha, peki.
Ulan sessiz dinliyor mu kanka?
Atma körünü Cemal sakın.
Ha, çekilsene kanka.
Düşündüğünü biliyorum, o yüzden atma dedim. <laughs>
Çekilsene kanka.
Short'ta. Hadi. Varok.
Ben A'da bitireceğim ben oyunu.
Ya kanka bu Chamber hiç göstermedi. Bir yerlere pusu bu Chamber.
A'da bitireceğim oyunu, tamam, bilginiz olsun.
Kanka.
Şey Tunay.
Tamam abi, sıkıntı yok. Varok.
Adam abi dikkat et.
Abi önünde var. Evet orada var abi. Arkanda varmış.
Ananın orospu çocuğun nasıl
Spike A'da düştü.
Şerefsiz niye pusuyorsun lan?
Son otuz saniye.
Tamam geri diğeri short'ta.
<laughs> Al sana ağzına kurşun.
Site yok. Short'ta var. Bike bende diyor. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı siktir et. Kapat kapıyı siktir et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum beklesene kapıyı. <laughs> Ne acelem var?
<laughs> Tavuk hani bok bitireceksin.
Bomba içeride mi?
İçeride kanka.
Ya bunu söylesenize.
Son on saniye.
Sen çok bekledin ki.
geldi. Geldi Heaven'da.
Kurarsın bu arada. Bırakma, her türlü kaybedeceksin yoksa. Heaven.
Ah!
Kanka öldü diye diğerine dövüşebildim.
Yapma be abi. Yapma masumum.
Hmm.
Şu ışık, ışık muhafızını da aldım.
<laughs>
Enayi vandalı.
Ne yapıyor lan o Chamber?
<laughs>
<laughs>
Chamber hayırdır, ne oluyor ya?
Kanka sakat taklidi yap dedim, onun taklidini yapıyorum.
Sana benziyor yani.
Unutmayın.
Bir şey diyeyim mi? Bu Chamber'a çok tilt oldum.
Niye millete kendi taklidini yaptırıyorsun ki?
Oğlum sen Karadenizlisin lan, bir sus ya.
Kanka bu Chamber kim? Karşı Chamber kim?
Hadi hadi hadi.
Adem abinin Discord'dan biri.
Şey Hüseyin ya.
Gold üç değil ama ya.
Hangi hangi samimiyetle bunu yapıyor, bu hareketi yapıyor?
Hü- Hüseyin.
Onu anlamadım ben.
Bilmiyorum.
Git mi kanka?
Gel lan.
Yok.
Ulan şuraya gideyim mi lan?
Para yok, para yok, öpücü para yok.
İlk ben çıkayım. Lütfen. Adam burada. Adam burada.
Bu taraftan. Burası. Hadi hadi hadi.
Vur abi.
Ah!
Abi bu Venator cidden oynuyor bu arada ya. Bu adam gold değil amına koyayım. Sayfa bir tane var. Diğeri sağında Cemal. Bekle. Orospu çocuğun arkada gösterme, gösterme, gösterme. Anasını siktim. Seni tahmin edemez.
Ulan Gega. Oh be.
Budur lan. Şuradan kolları var. Site'da adam.
Yat aşağı Gega.
Cemal'in körü var, bekleyin.
Ay yo, burayı, burayı bekledim.
Evet biliyorum.
<laughs>
Oldu piç.
Karadenizli hani
Vandal atsana şey Tunay.
Ona kodum onu.
Tunaycığım merhabalar.
Teçhizat lazım.
Mid gelmeye korkan.
Gelsene.
Teşekkür ederim.
Hadi lan.
Gel.
Tunay öl de öl de Şşt, Tunay öl de seni kaldırayım.
Yiğit onu öldürsene. <laughs> Yok abi ben ölüyorum amına koyayım. Ben ölmeyeyim.
Tam olarak şu an middeyim.
Bilin neresinde?
Gel.
Yoksa tam
Hadi mola bitti.
Bakayım hileyle. Ee, hiç ağlasın.
İyisin.
Şşt,
Madem oynamak istiyorsunuz.
Tunay.
Çok iyisin lan Cemal. Çok güzel smoke amına koyayım. Adam var ya o kadar nötrledin ki adam şu an ağlıyor amına koyayım. Arkadan gelmiş. Amını siktim. Orası mid mi ya? Loser orası. Duvar kur beni kaldır.
Helal.
Duvar kur beni kaldır. Abi siktir et. Abi siktir et.
Yiğit dursana Yiğit.
Oh.
Duvar kaldıracak değil mi?
Fark ettim abi de siktir et diye bağırdım ya. Amcık baktım rush diyor. Adem abinin atı duvarın orada.
Nasıl duvar kanka?
Korkudan atılmış bir duvar o. Cemal gösterme. Cemal gösterme.
Ya.
Mit göğsünü böyle ben bir açılacağım da mit gelin amına koyayım. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sefer hangisi?
Tunay bir vandal atsana kardeşim.
Geleceğim mi bir de?
Yok neyse boş ver atma.
Geleceğim mi yavruşum bir de?
Gece nerede pusun lan?
Geleceğim mi yavruşum bir de?
Geliyorum şu an.
Hı, ben de mitliyim biliyor musun?
Ama onu Gege nereye pusun lan, doğru söylüyorum.
Seslen.
Nereye pusun amcık, görmedim seni.
Şuradan kolları var, tutamaz o. Kırılırım.
Hı.
Benim ultim var, siktim şimdi.
on altı kilo almış lan beleşe.
İzle.
O da benim sayemde almıştır ha, beni vuruyor. Geliyor lan, kaç kaç. Lan Gega gelme lan.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Mal keşke bıçak atsaydın kanka.
Ödeteceğim bunu.
Burası iş görür.
Gel abi kur. Ah lan Gega.
Amına koyayım ya aynen ya. Hangi yeri bu amına koyayım?
Ulan Tunay.
Kanka Gega'nın ne yapacağını o kadar çok tahmin ediyorum ki artık.
Van,
Arkana bak bazı.
Bak
Van, Vandal atar mısın?
Arkanda olurum da.
kan Gega'nın buradan ulti atacağını tahmin ettim.
Ultidesin geri zekalı.
Burada bekledim kanka.
Aa ben de ultideydim amına koyayım ama ben yendim seni.
Cüzdandan
Benim ulti daha iyi o zaman.
kırılır.
Ay ya yat aşağı amına koyayım Gega, hadi bakalım.
Beyler oynuyorsunuz mu ya?
Harbi kanka oynayacak mısınız yoksa başlayalım mı? Daha başlamadık bak.
Döndük ki kanka.
Alo, Tunay.
Oğlum Cemal senin üstünde var.
Döndü kanka.
Kanka az, az önce çok iyiydi kanka, eline sağlık. Beni mutele, beni mutelediniz mi lan?
Altıma doğru atsana. Altıma doğru at. Altıma doğru at. Abi elini kolunu sikeyim senin ya.
Ne oldu lan?
Ayıptır söylemesi abi.
Az siktir.
Abi
Ne oldu?
orospu çocukları beni mutelemiş.
Chamber site'da kanka.
Oğlum.
Adem abi camı at, camı atsana. Kur at camı.
Hadi smoke at yavrucuğum.
Şuradan arka geliyor. Beyler arka geliyor arka beyler.
At.
Arkada ne yapıyorsun lan? Ha nerede? Arkada mı?
Beyler arkadan gelen Adem abisi, Adem abinin attığı duvara bakabilir mi?
Ananı sikim geliyorlar geliyorlar, ultisi var. Gösterme Adem abi. <laughs> Beni kaldırmayı oynama abi. Onu düşürme. Silah alacak. Uç bakalım, uç amına koyayım uç. Hı hı. Oy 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 oy.
Yatın lan
Vandal'a bile
Oğlum
aşağı.
gerek yok diyor. Vandal'a bile gerek yok
efsane lan.
Yatın, yatın lan aşağı.
diyor.
Yatın lan.
Venator hariç hepsinin amına koyayım.